Sevgili izleyenler, zirveye yükseliş, inovasyon ve değişim ile başlar. İşte bu düşünceden yola çıkan Mega Grup Bilişim, eğitim alanında yüzde yüz kurumsallaşmaya giderek bir yeniliğe daha imza attı. Grup iki bin on altı hedef ve projelerini Çırağan Sarayı'nda düzenlediği Zirve Serüveni eğitim lansmanında tanıttı. İzliyoruz.
Network marketing sektöründe Türkiye'den dünyanın elli üç ülkesine ürün ve hizmetlerini sunan Mega Grup Bilişim, uluslararası arenadaki başarısını yaptığı yeniliklerle taçlandırmaya devam ediyor. Zirveye yükseliş, inovasyon ve değişimle başlar düşüncesinden yola çıkan firma, eğitim alanında yüzde yüz kurumsallaşmaya giderek yeni online eğitim sistemini İstanbul Çırağan Sarayı'nda düzenlediği Zirve Serüveni eğitim lansmanında tanıttı.
Bizim için iki bin on beş yılı kendimizi geliştirme ve öğrenme yılı oldu. Şimdi iki bin on altıya başladık. iki bin on altı bizim için artık kazanma yılı olacak. Bu etkinlikten sonra Mega şahlanacak. Eğitimle ilgili devrim niteliğinde değişiklikler yaptık. Biz bütün organizasyonumuzdaki herkesin aynı seviyede eğitim almasını istiyoruz. Hakkari'den Edirne'ye kadar, Türkiye'den Avustralya'ya kadar eğitimde fırsat eşitliğini herkese sunmuş olacağız. Bizim organizasyonumuzda olan herkesin aynı dilde aynı şeyleri öğrenmesini istiyoruz. Bu yeni eğitimimizi on iki bölümden oluşturduk. Ve bu on iki bölümlük eğitimin tamamını sizlerin sanal ofislerine yükledik. Bundan sonra sanal ofislerinizden ücretsiz olarak kendi eğitim bölümünüze girip buradan eğitimlerinizi izleyebileceksiniz. Eğitimcisi yanında olacak. İstediği an, dilediği yerde eğitimlerini açıp eğitimlerini izleyebilecek. Yeni bir yazılım gerçekleştirdik. Bütün eğitim sistemimizi herkesin telefonuna yükleyeceğiz değerli arkadaşlar. Dünya artık globalleşti ve herkes bu dünyanın içine hapsoldu. Biz insanları bu dünyadan çıkaramıyoruz. Ben de bunun çözümünü buldum. O zaman biz onların dünyasının içine gireceğiz. Madem onları bu dünyadan çıkaramıyorsak biz bu dünyanın içine gireceğiz. Ve onların telefonlarının içine gireceğiz. Ürünümüzle birlikte ürünümüzü gönderdiğimiz yere eğitim sistemimizi de göndereceğiz.
Biz küresel entegrasyonun içerisinde, global network camiası içerisinde dünyada rekabet edebilecek bir şirket olacağız ve dünyaya açılabilecek de liderler yetiştireceğiz. Bunun için bir zemine ihtiyacımız var. Sıfırdan yazalım dediler. Şu anda elimizde pırıl pırıl olmuş vizyonuna, geleceğine, üst koluna ve şirketinin vizyonuna inanan sizlerle bir arada olmak çok güzel. Hepimiz bir çatı altındayız arkadaşlar. Bu çatının adı Mega Grup. Bugün buraya kadar teşrif ettiğiniz için, aynı heyecanı belki sıfırdan yaşamak için, bir arada olduğunuz için hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Programa Asya'daki yapılanmayı oluşturan dünya lideri Doktor Hedi'nin canlı olarak bağlanması heyecan oluşturdu. Seminer sonrası Mega Grup Bilişim Yönetim Kurulu Başkanı Mesut Öpengin, Genel Koordinatör ve Network Koçu Şeref Menteşe ile Megastarlar lansmanla ilgili Ekopazar'a özel açıklamalarda bulundu.
Zirve eğitim lansmanı iki bin on beşin son çeyreğinde başlattığımız kurumsallığın son noktasıydı. Bugün bunu bitirdik ve bunu lider arkadaşlarımızla paylaştık. Özellikle Türkiye'de biz bir ilki gerçekleştirdik ve yüzde yüz kurumsallaşmayı özellikle eğitim alanında başaran firmayız. Biz ilklere alışığız aslında. Yaptığımız her şeyde hep e, ilk olmaya alışığız. Bugün de bir ilki daha gerçekleştirdik. Bunun haklı gururunu yaşıyoruz. Türkiye'den dünyanın elli üç ülkesine e, satış yapan bir network marketing firmasıyız. Türkiye'nin adını buradan bütün dünyaya duyurmaya e, çalışıyoruz ve vizyonumuz Türkiye'den bütün dünyaya açılmak. Bunu en iyi şekilde gerçekleştirmek istiyoruz.
İki yıl öncesinde müjdesini verdiğimiz bir programdır. Hem Türkiye'de hem de tüm dünyada hali hazırda network marketing kurumsal bir eğitimi yoktur. Herkes kendi doğrusunu anlatıyor ve böylelikle doğru dil, doğru ağız ve doğru birlik hiçbir zaman için oluşamadı. İki yıldır bunun üzerinde çalışan Mega Grup Bilişim ailesi bunu tamamladı. Biz sadece satış yapan bir ekip yetiştirmiyoruz. Hem kendini hem de kendisiyle birlikte hareket eden ekibine eğitim vermeyi öğreten insanları yetiştiriyoruz.
Şirketimizin kurumsal anlamda bütün organizasyonumuzun aynı şekilde eğitim alabilmesi için en aşağıdan en yukarıya kadar herkesin en iyi şekilde doğru bilgiye ulaşabilmesi için resmi şekilde bir eğitim e, programımızı ekibimize tanıttık, lansmanını yaptık. O yüzden çok mutluyuz.
Bu saatten sonra büyüme hızımızı arttıracağımızı düşünüyoruz. Bugüne kadar yaparak birçok şey öğrenmiştik ama bugün daha profesyonel bir şekilde daha da büyüyeceğimize inanıyoruz.
Bundan sonraki süreçte çok daha hızlı, çok daha güçlü bir eğitim sistemiyle e, kurumsal olarak bunu Türkiye'de ve dünyada yapan ilk şirket olarak e, yolumuza devam edeceğiz.